Bugün Ankara'ya çok güzel kar yağıyor. Emeklilik Hayalleri izleyicileri, Ankara bugün çok güzel kar yağıyor. Yerleri tuttu. Eğer böyle giderse iki saat içerisinde en az bir beş on santim yağar. Kanalımı izleyip abone olursanız teşekkür ederim. Karı da, doğayı da, tarihi yerlerimizi de, kışımızı da, baharımızı da hep beraber gezeriz, izleriz. Ankara'da karlı bir gün. Ankara'da çok güzel kar yağdı. yirmi santima yakın kar var. Şöyle bakarsanız aşağı yukarı yirmi yirmi beş otuz santim neyim var. Ağaçta gelin gibi oldu böyle bak. Beyaz, bembeyaz. Evet. Çok güzel kar yağmış. Burası Ankara'nın Dikmeni. Karın en yoğun olduğu yerlerden birisi olabilir.